Evet, 8. soruyla devam edelim. 5'e tam bölünmeyen çift doğal sayılar küçükten büyüğe sıralanarak 2, 4, 6, 12 dizisi elde ediliyor. Buna göre bu dizinin 49. terimi kaçtır? 49. terimi 2, 4, 6, 8, 10'u yazmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü 5'e tam bölünmeyecek. 12, 14, 16, 18. Bir tane daha yazayım. 22, 24, 26, 28. Dörderli grup şeklinde devam ediyor. Peki kaç tane terim var böyle? Arkadaşlar 49. terimi zaten vermiş. 49 4'e bölünmüyor. O halde 48'i alalım. 48'i 4'e bölersek 12'dir. O halde 12 tane var böyle, değil mi? 12 tane. 49. terim burası olduğu için aslında 13 tane şöyle satır vardır, değil mi? 13 tane satır vardır. O halde arkadaşlar şuradaki terime ben x dersem x eksi son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı olacaktır. Bakın 2'den 12'ye artmış, değil mi? 2'den 12'ye, 12'den 22'ye, yani 10 artmış. Artı 1 eşitmiş ne? Şurası 12, bir de bu terim vardı, 13 olacaktı. Eşittir 13'e. Evet, 1'i karşı tarafa atarsak arkadaşlar x eksi 2 bölü 10 eşittir 12. Evet. X eksi 2 eşittir 120. 2 karşı tarafa atarsak x 122 bulunur. Yani cevap A olacak.